Merhaba canlarım, güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Sizleri canı gönülden sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Yolu sevgiden geçenlerle oluşturduğumuz bu sevgi köprüsünde buluşuyoruz. Güzel bir fal olması dileğiyle masalsı anlatımlarımızla karşınızdayız. Abonelikler emeğimizin karşılığıdır. Para alınmıyor. Ama detaylı fallardan da bize ulaşabilirsiniz. Katıldan bu platoniktir. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Yani bu genel fal oluyor. Detaylı olmuyor. Yani bütün kolektife hitap ediyoruz. Zamansız zamana diyerek açıyoruz falımızı. Yeni tarot destem Marsilya tarotumla bakacağım size. Ve bakalım neler söyleyecek Marsilya tarotum platoniklere özellikle açtık. Platonik olanlar, açılamayanlar işte böyle bakalım dertleri neymiş. Ondan sonra bir konuşturma kartlarımız var, ara kartlarımız var. Dileklerinizi de tutmanızı istiyorum burada platonik olanlar. Bakalım neler olacak. Evet. Kılıç dörtlüsü, kılıç onlusu, tılsım şövalyesi, kader çarkı. Evet, şimdi bir tane daha çekelim. Kupa sekizlisi. Evet, platonik aşkı olanlar için şöyle söyleyebilirim burada. Şöyle diyebiliriz. Burada bir kılıç dörtlüsü, kılıç onlusu ve tılsım şövalyesi var. Burada yükseleni toprak grubu olabilir. Toprak grubu burçları, su grubu ve hava burçları geldi. Açıkçası bir kader çarkı var. Kaderinizdeki kişi bu olabilir. Şans çarkı bu. Sizinle tanıştıkları için kendini şanslı hissediyorlar ama daha önce bayağı bir yıprandıkları için ve bir ihanet gördükleri için size açılamıyorlar. Ama aslında ağır ağır size yaklaşıyorlar ve sizin kaderinizdeki insan olduğunu düşünüyorlar. Ruh eşlilik, ikiz eşlilik bağlantısı var bu insanla. Bunu söyleyebilirim. Ve bir kupa sekizlisi var. İlişkinin sevgiye dönmesi, sevginin düzelmesi ve artık açılmaya karar vermişler. Gerçekten de burada adalet kartı var. Hak adalet yerini bulacak diyor. Burada adil ve hakkaniyetli kararlarla sınanacaksınız. Böyle bir durum var. Yani adaletli davranmaya çalışacak size. Burada kılıç yedilisi var.
Dediğim gibi artık bir içsel dönüşüm geçirip ne istediğine karar verip bencillikten ve egodan kurtulup size doğru gelmesi var bu insanın. Ama tabii ki birazcık da gerçek aşk, gerçek sevgisi var bu insanın size, platoniklerin size ve açılmak istiyorlar dediğim gibi. Tılsım sekizlisi geldi. Açıkçası dediğim gibi burada hep kılıçlar dönüyor, tılsımlar dönüyor. Burada maddi konularla uğraşıyor, maddiyatı dengelemeye çalışıyor ve gerçek bir aşkla, maddi olanaklarla size gelmek istiyor bu insan ve maddi durumu da iyi bir insan gözüküyor. Değnek dörtlüsü, ateşli tutkulu bir ilerleme, değnek sekizlisi size doğru gelmeyi, açılmayı isteme ve tılsım yedilisi de çok güzel bir teklifle size doğru yaklaşması var önümüzdeki günlerde diyebiliriz. Değnek altılısı güzel bir ilerleme ve kupa onlusu da sizinle ilgili dileğinizin gerçek olması var. Eğer bu insanın size açılmasını bekliyorsanız, arkadaşsanız, seviyorsanız açılacak. Dilekleriniz olacak. Tılsım ikilisi maddi konuda da dengeye oturtacak işi. Büyük bir maddi fırsat, büyük bir maddi sonsuzluk, büyük bir sonsuz maddi olanaklarla, bollukla, kısmetle size gelecek bu insan ve kupa altılısı. Aşkta bu insanın şanslısınız, kısmetisiniz ve bu insan size dolu dolu hediyesiyle gelecek. Bunu da söyleyeyim. Bu insanla ilgili duyduğunuz bazı olaylar olabilir. İşte sevdiğine ihanet ettiğini duymuş olabilirsiniz. Böyle bir yanılgı içerisinde de olabilirsiniz ama adalet yerini bulacak. Kıskanç insanların uydurduğu bir aslı astarı olmayan bir şey de olabilir. Belki bu yüzden yine bana ihanet eder mi deyip sürüncemede kaldığınız, açıkçası sürüncemeye düştüğünüz ve darda kaldığınız, kararsız durumda düştüğünüz zamanlarda herkesin aynı olmayabileceğini hatırlatırız. Siz de ihanet gördüğünüz için bu insana hemen cevap veremeyecek olabilirsiniz. Ama bence bir şans verin. Bir kısmetiniz bu insanda diyebilirim açıkçası. Söyleyebilirim burada. Bütün burçlar aktif burada. Bunu da söyleyeyim. Ateş grubu da geldi hava grubunun yanına. Aktif oldu burada ama hem maddi sorunlarla uğraşıp maddiyatı düzeltmeye çalışan, maddi durumunu yükselten, alım satım işiyle uğraşan, bankada çalışan biri olabilir bu insan. Böyle daha teknikleri gelişmiş, daha böyle maddi değeri yükselmiş, kariyerinde Ustalaşmaya çalışan, kademe atlayacak olan bir insan olabilir bu ya da sizin üstünüz olabilir sevdiğiniz bu insan ama ya da siz onun üstüsünüz, size yetişmeye çalışıyordur, dengelemeye çalışıyordur açıkçası. Böyle durumlar yaşayabilirsiniz ama toplanıp size açılmak niyetinde bu insan ve çok kararlı gözüküyor. Bunu da görelim. Hemen açalım melek kartımızı. İki tane melek kartımız var. Ondan sonra aşk kartınızı çekiyoruz. Bu o, bu da sizsiniz. Çektim ve iki tane de evren mesajı alacağım buradan size karşı. Böyle çektim ve şuradan da enerjilerinizin tutup tutmadığına bakalım. Bu o, bu sizsiniz ve bir ortak enerjide nasıl buluşuyorsunuz onu da görelim. Açıkçası bir de ortak aşk kartı çekelim size. Bu enerjinin yanına gelsin. Hemen açıyorum evren mesajlarını. Şimdi şöyle güvendesin dedi. Bakın kendinizi bu ilişkide güvensiz hissediyorsunuz. Güvenemiyorsunuz. Bu da diğeri gibi ihanet eder mi diyorsunuz. Belki siz ihanet gördünüz. Sizde de bu var. Açılmasını bekliyorsunuz ama sizden de korkuyor belki de, çekiniyor. Çünkü siz de ihanet görmüş olabilirsiniz. Açıkçası aldatılmış olabilirsiniz ve bu yüzden bu insan da çekiniyor. O insan da bunu yaşamış olabilir ama size duygularını göstermekten çekinmiyor. Belki bu sefer doğru insan, doğru aşk diyor sizin için. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman bu güvene güven dedi açıkçası burada ve zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. Yani bu konuda ilişkiyi zamana bırak. Hele bir başlayın, bir deneyin. Bakalım ne olacak? Akışta kalın. Belki çok iyi anlaşacaksınız. Belki çok güzel uyum sağlayacaksınız. Belki bir ruh eşlilik, bir kader bağlılığı var. Bunu denemeniz gerekiyor. Denemeden bilemezsiniz. Bir zaman verin, bir tanıyın. Açıkçası tanıyalım birbirimizi, deneyelim, anlaşıyor muyuz, uyuşuyor muyuz deyin. Hemen reddetmeyin. Böyle durumlar söz konusu aranızda. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinizden affedip geçmişi geçmişte bırakın ve helalleşin onlarla. Bu konu düşündüğünden daha derin ve kendinizi arındırmaya niyet edin diyorum. Çünkü eğer ki bunu yaparsanız bu ilişkideki blokajı kaldıracaksınız gerçekten. Hani Birlik ve bütünlük, kendini ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti, barışmalar, kutlamalar, dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Artık kendine bir şans ver. Kendinizin değerini bilin. Gerçekten sevgiyi, aşkı hak ediyorsunuz burada. Bu platonik aşk işini çekenler çok yıpranmış, çok üzülmüş ama adaletin yerini bulduğunu, geçmişte kalanların dersini aldığını da göreceksiniz. Ve duygularınızdan anlayan adaletli bir insanın da hayatına gelmesine şahit olacaksınız. Bunu söyledim. Enerjilerinize bakıyorum. Değer kapısı var onda, sizin değerinizi bilme, değerinizi gösterme ve size değer verme enerjisi var. Yani değer veriyor bu insan size. Bunu söyleyelim öncelikle. Ve sizde de sözleşme, bir anlaşma yapma var bu durumda. Bir anlaşmaya imza atma, bir sözleşme, bir uyuşma, bir anlaşma var bir konuda. Gerçekten hani bir işle ilgili bir anlaşmaya da imza atabilirsiniz. Bu insanla da bir anlaşma imzalayabilirsiniz. Böyle geliyor. Deneyelim, yapalım gibisine. Güzel bir anlaşma. Bakalım ne diyor? O senin ruh eşin dedi onda gelen kart. Nefes alıp verin içimize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışma yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz dedi. Yani bu insan sizin ruh eşiniz ve diyor ki sen benim ruh eşimsin diyor ve bu insana bir şans vermeniz gerekiyor. Platonikseniz, açılamıyorsanız ve ondan üst bir mevkideyseniz beyler ya da bayanlar diyeyim, sevdiğinize açılın. Çünkü o sizin ruh eşiniz ve bu enerjiyi kabul ediyorsunuz, bu enerjiyi hak ediyorsunuz. Yaşam enerjisini ve sevgi enerjisini içinize alınız ve lütfen bu insanla tekliflerinizi bir değerlendiriniz diyorum. Platonik aşk için tutanlar, açılma bekleyenler, karşılıksız aşk ve hayal kırıklığı var sizde. Açılmasını bekliyorsunuz ama aşk karşılıklı. Bakın bu insan sizi seviyor ama yaşadığı kırgınlık, yaşadığı ihanet, gördüğü olumsuzluklar ve maddiyatla, işle ilgisinden dolayı size açılamıyor olabilir ama açılacak bu insan. Bunu da söyleyelim dedik platonik bekleyenlere.
Şu an içinde bulunduğunuz durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerjiyi serbest bırak, onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol, onunlaymış gibi yaşa ve olmuş bil diyor. Yani bu aşkı gerçekten istiyorsanız, yüreğinizde varsa ve platonik olduğuna inandığınız biri varsa, sevdiğiniz, ki bu insan size açılacak. Onu düşünün, son saniyelerde nasıl olmasını istiyorsanız onu düşünerek uyuyun ya onunla birlikte de uyanın ve güne güzel bir enerjiyle güne başlayın diyorum. Çünkü gerçekten de güzel bir enerji ve bu sefer bağlılık istiyorsunuz, evlilik istiyorsunuz ve hayalinizdeki aşkı bulmak istiyorsunuz ki platonik olan insan da bu şekilde size açılacak, gelecek. Sizin bir üstünüz olabilir, sizin yanınızda çalışıyor olabilir, konuşuyorsunuzdur, arkadaşsınızdır, bilmiyorsunuzdur ama bu insan sizi gerçekten göz hapsine almış, seviyor, açılmak istiyor ama sizin de yaşadığınız kırgınlıklardan kabul edilmeyeceğini düşünüyor. Daha önce yaşadığı kırgınlıklardan da sizin onu size açılamıyor. Aslında açılacak, açıldım açıldım. Bakın fırtına uyarısı geldi ortak enerjide. Eğer açılmazsanız sevdiklerinize fırtına uyarısı var. Bir fırtına kopacak ve o fırtına sizi birbirinize yakınlaştıracak. Evet, bir tartışma olabilir aranızda, bir sürtüşme olabilir, bir nefretlik durum ya da iki arkadaşınız tartışabilir. Siz onları ayırabilirsiniz. Böylelikle bu insan size açılma fırsatı bulabilir diyorum. Bir fırtına uyarısı var. Çok dikkat edin. <coughs> Öyle gözüktü ve ortak şeyde de aşk çekim yasaları geldi. Bakınız. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimleri aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Gerçek ve yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış asla olmuyor. Çaresiz hissetme, inanmama, korku, aşkı çekmenizde korku yaratır, zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez dedi kartlar ve güzel bir aşkın geleceğini müjdeledi. Umarım bu platonik aşığa izin verirsiniz diyorum ve siz de açılabilirsiniz diyorum. Çünkü açılmanız gerekiyor. Açılmak gerekiyor, yoksa kaybedebilirsiniz. Bakalım konuşma kartlarımız ne diyecek? Evet, partnerler ne diyor bakalım.
Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum demiş. Seninle olmak için herkesle savaşırım demiş. Yani seni almak için herkese direnecekmiş. Ama seni üzmekten de bir o kadar korkuyorum diyor. Ve diyor ki son kartımız, eğer bir dilek hakkı olsaymış onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Çünkü sen özel bir insan demiş. Yani size çok değer veren birisi ve size soruyor benden ne istiyorsun diye. Bakalım siz nasıl cevap veriyorsunuz? Hemen. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun demişsiniz partnerinize. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bu yüzden kapı açamıyorum ve seni senden beni kendinden uzaklaştırma demiş. Yani onu kendinizden uzaklaştırmanızı istemiyormuş bu insan. Yani siz ne istediğini anlayamadığınızı söylüyorsunuz. Oysa ki bu insan da sizi seviyormuş ve kendisinden onu uzaklaştırmamanızı, aksine yakınlaştırmanızı istiyor ve diyor ki seni seviyorum, bana sevgini göster diyor. Yani bu insan sizden sevgisini göstermenizi istiyor. Platonik bile olsanız artık açılıp gerçekten onu sevdiğinizi ve gerçekten onun için savaşacaksanız bunu göstermenizi istiyor. Bir dilek hakkınız var, onu ondan yana kullanacaksınız. Bu sizde hiç değişmeyecek ama bu insana açılmayacaksınız. Peki bu insan sizi sevdiğini nereden anlayacak? Ve sizin sevginize nasıl karar verecek? Gerçekten sizi seviyor, inançla bekliyor ve artık açılmanızı istiyor. Ama bir yerden bir haksız dedikoducu duyup da bu ilişkiye onay vermiyorsanız herkes aynı değildir. Dikkatli araştırıp öyle karar verin diyorum. Platonik aşkları burada kapatıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutluluk sizlerle olsun. Sevgide buluşun, sevgide kalın diyorum. Hoşça kalın.